Ormanlar ve unutulmuş tepeler arasına kurulmuş ücra bir köyde, her sokakta tuhaf hikayeler yankılanır, her ateşin etrafında fısıldanırdı. En tuhaf olanlardan biri, annelerin ağlayan çocuklarını susturmak için anlattığı bir hikayeydi. Sadece cinler dumansız ateşten yaratılmış görünmez varlıklar için var olan bir hastane ve bir zamanlar hamile bir çocukla onların dünyasına geçen bir kadın. Adı Zahra idi. Zahra 7 aylık hamileydi ve Daryabat köyünün kenarındaki küçük, kerpiç bir evde yalnız yaşıyordu. Kocası Farid, çalışmak için şehre gitmiş ve bir daha dönmemişti. Kimileri öldüğünü söylerdi. Kimileri ise, lanetli bir mezarı rahatsız ettikten sonra, cinler tarafından alındığını iddia ederdi. Zahra ikisine de inanmayı reddetti. Bir gece, gece yarısından hemen sonra Zahra karnında keskin bir ağrıyla uyandı. Bu, sıradan bir hamilelik ağrısı değildi. Sanki içinde bir şey sürünüyordu, bir bebek değil, başka bir şey. Çığlık atmadan önce her şey sessizliğe büründü. Rüzgar yoktu. Cırcır böcekleri yoktu. Baykuşlar yoktu. Sonra, odanın köşesinden bir fısıltı geldi. "Sen seçilmiş kişisin Zahra." Korkudan döndü, kimseyi bulamadı. Ama penceresinden dışarı baktığında asla unutamayacağı bir şey gördü: mavi ve yeşil alevlerle parlayan büyük bir yapı. Bir hastaneye benziyordu ama insan eliyle yapılmamıştı. Hayatının en korkunç ve kutsal yolculuğunun başlangıcıydı. Zahra pencerenin önünde dona kalmıştı, nefesi yüzeysel, kalbi bir uyarı davulu gibi çarpıyordu. Dışarıdaki parıldayan yapı, daha önce hiç görmediği bir ışıkla atıyordu, canlı, parlayan, hipnotik. Sanki bu dünyadan olmayan bir şeyle besleniyormuş gibi, mavi ile yeşil arasında titreşiyordu. Karnını sıktı, başka bir ağrı hissetti. Omurgasından bacaklarına doğru yayıldı, bacaklarındaki gücü çaldı. Dizlerinin üzerine çöktü, nefes nefese kaldı. Sonra ses tekrar geldi, bu kez daha net, daha yakın. "Şimdi gelmelisin Zahra. Çocuğunun hayatı buna bağlı." Odanın etrafına baktı ama yine kimseyi göremedi. Hava ağırlaştı. Zaman yavaşlamış gibiydi. Duyuları köreldi, işitme duyusu dışında, o da acı verecek kadar keskinleşti. Duvarındaki eski saatin tıkırtısını duyabiliyordu. Dışarıdaki rüzgarın otları hışırdatmasını duyabiliyordu. Ve tüm bunların altında yumuşak adımlar. Ön kapısı gıcırdayarak açıldı. Çığlık atmaya çalıştı ama sesi boğazında takıldı. Kapıda duran bir kadın vardı, ne yaşlı, ne genç, geceden daha koyu cübbeler içinde. Gözleri hafifçe gümüş ışıkla parlıyordu. Yürümüyordu, zeminde süzülüyordu, çıplak ayakları asla yere değmiyordu. "Kimsin sen?" diye fısıldadı Zahra. Kadın gülümsedi. "Ben bir ebeyim. Görünmezlerin hastanesinden gönderildim. Bebeğin özel. Bu dünyada doğarsa, ölecek. Ama bizim dünyamızda yaşayabilir." Zahra'nın zihni altüst oldu. Bu ne çılgınlıktı. Halüsinasyon mu görüyordu? Rüya mı görüyordu?
Ama karnındaki ağrı her şeyin gerçek olduğunu söylüyordu. Gizemli ebe elini uzattı. Portal açık. Ama uzun sürmeyecek. Zahra tereddüt etti. Bütün hayatı boyunca cinlerle ilgili her şeyden kaçınmıştı. Her gece Ayet-el Kürsi okur, tütsü yakar, evini kirden ve gölgelerden temiz tutardı. Kırık aynalara asla bakmaz, alacakaranlıkta kadim ağaçların altında durmazdı. Ve yine de, burada, tam da o diyardan bir varlıkla yüz yüzeydi. "Gidersem geri dönebilir miyim?" diye sordu. Ebe cevap vermedi. Bunun yerine döndü ve uzaktaki parlayan hastaneye doğru süzüldü. Zahra karnına baktı. Ağrı geçmişti. Ama içerideki tekmeler çılgıncaydı, vahşiydi, sanki çocuğun kendisi onu ileri doğru zorluyordu. Derin bir nefes alarak geceye adım attı. Ayaklarının altındaki toprak, çimden küle döndü. Yukarıdaki yıldızlar tuhaf takım yıldızlara dönüştü. Ve attığı her adımla arkasındaki dünya soldu, ta ki sessizlik ve alevden başka bir şey kalmayana kadar. Hastane şimdi önünde heybetli duruyordu. Kadim sembollerle işlenmiş kapıları kendi kendine açıldı. İçeri adım attığında, Zahra tanımlayamadığı bir kokuyla karşılandı, Yasemin ve duman arasında bir şey. Salonlar genişti, duvarlar sıvı ışıkla parıldayan mermerden yapılmıştı. İçeri ve dışarı hareket eden yaratıklar vardı, bazıları insansı, bazıları tamamen uzaylı ama onu korkutmuyorlardı. O geçerken başlarını eğdiler, anlamadığı dillerde fısıldadılar. Ebe onu uzun bir koridordan geçirdi, ta ki hilal şeklinde bir odaya ulaşana kadar. Ortasında parlayan bir yatak vardı, yumuşak ve yerden hafifçe yukarıda duruyordu. "Yat, Zahra," dedi ebe, "doğumun başlıyor." Zahra'nın bacakları tekrar büküldü. Bu kez korkudan değil ama çocuğunun dünyaya gelmeye çalışmasının ezici hissinden. Yattı. Etrafında tuhaf varlıklar toplandı, bazıları kanatlı, diğerleri şeffaf yüzlü. Yavaşça ilahi okudular ve bunu yaparken, Zahra'nın ağrısı kaybolmaya başladı, yerini sıcaklık ve ışık aldı. Bir kez çığlık attı, sonra bir daha. Ve sonra sessizlik. Havadaki bir ağlama sesiyle kesildi, onunkiler değil, bir bebeğinki. Bebeği. Ama yukarı baktığında, normal bir çocuk görmeyi beklerken, gözleri hayranlık ve dehşetle genişledi. Bebeğin gözleri ebeninkiyle aynı gümüş ışıkla parlıyordu. Hilal şeklinde bir işaret, alnında hafifçe yanıyordu. Cildi hafifçe parlıyordu, sanki ay ışığından dokunmuş gibiydi. O ne?" diye sordu Zahra, zar zor konuşabiliyordu. Ebe çocuğu dikkatlice tuttu. "O iki dünyanın çocuğu ve o artık sadece senin değil, cinler alemine de ait.
Yeni doğanın çığlıkları ay ışıklı odada yankılandı ama sıradan çığlıklara benzemiyordu. Katmanlıydı, bir yanı insan, bir yanı başka bir şey. Yumuşak ağlamanın altında, kadim taş salonlarda esen rüzgar gibi uzak bir uğultu vardı. Zahra, hala titreyerek ve tere batmış halde, ebenin kollarındaki parlayan bebeğe bakıyordu. Çok güzeldi ama uhreviydi. Cildi, sanki yıldız tozunda yıkanmış gibi yumuşak bir parıltıya sahipti. Küçücük parmakları günlerinden öte bir güçle kıvrılıyordu. Alnındaki hilal işareti, şimdi Zahra'nın kalp atışını yansıtan bir ritimle atıyordu. Ve o gümüş, kırpışmayan gözler, hiçbir bebeğin sahip olmaması gereken bir derinlikle Zahra'nınkilere kilitlenmişti. Zahra kendini oturmaya zorladı. Uzuvları zayıf, bedeni ağrıyordu ama içinde ilkel bir annelik duygusu yükseliyordu. "Bana ver onu," diye fısıldadı. Ebe tereddüt etti. Bu dünyaya ya da seninkine dokunmadan önce temizlenmeli. "O benim," dedi Zahra, kendisini bile şaşırtan tuhaf bir yetkiyle. Ebe hafifçe eğildi ve bebeği ona uzattı. Zahra onu kucakladığı an, gümüş parıltı azaldı ve bebek hafif bir iç çekti. Sanki onun dokunuşuyla rahatlamış gibi. Odadaki ışıklar soğuk maviden sıcak kehribara döndü. Duvarlar nefes alıyor gibiydi ve cin hastanesine girdiğinden beri ilk kez Zahra huzur hissetti. Ama bu uzun sürmedi. Odanın kenarından bir figür belirdi. Diğerlerinden daha uzundu, yılanlar gibi kıvrılan gölgelerle örtülüydü. Diğer cinler o girerken eğildi. Hatta ebe bile gözlerini indirdi. Zahra çocuğunu daha sıkı tuttu. Figür konuştu, sesi paslı metalin cama sürtünmesi gibiydi. Çocuk doğdu. Kehanet başlıyor. Zahra kaşlarını çattı. Ne kehaneti? Figür sorusunu görmezden geldi ve ebeye döndü. Geçidi kapatın. İnsan dünyası karışmamalı. Henüz değil. Bekle, diye bağırdı Zahra. Geri dönmek istiyorum. Köyüme dönmem gerekiyor. Bu benim çocuğum. Sizin değil. Onu kurtarmak için buraya geldim. Figürün gölgeli formu hafifçe kaydı. Ve yaptın. O şimdi her iki aleme de ait. Senin dünyasının ışığını ve bizim ateşimizin ateşini taşıyor. Ama kaderi ölümlüler arasında gerçekleşemez. Zahra'nın kalbi hızla çarpıyordu. Hastane, cinler, fısıltılar hepsi o kadar hızlı olmuştu ki, şimdi de geri dönemeyeceğini mi söylüyorlardı? Hayır, dedi kararlılıkla. Ben onun annesiyim. Beni burada tutamazsınız. Uzun bir an, sessizlik odayı sardı. Sonra ebe öne çıktı, elini Zahra'nın omzuna koydu. Bir şansın var Zahra. Onu senin dünyanda büyütmek için bir şans. Ama bir yemin etmelisin. Zahra onun gözlerinin içine baktı. Ne yemini?
Bu hastaneden asla bahsetmemelisin. Kökenini asla açıklamamalısın. İşaretini asla göstermemelisin. Ve her şeyden önce onu asla cinlere yaklaştırmamalısın. Eğer yaparsan, perde kalkacak ve her iki alemde acı çekecek. Zahra oğluna baktı. Kollarında uyuyakalmıştı. Çok huzurluydu. Çok mükemmeldi. Başını salladı. Yemin ederim. Ebe elini kaldırdı ve zamandan daha eski bir dilde ilahi okudu. Altın bir ışık huzmesi Zahra ve bebeğin üzerine düştü, onları sıcaklıkla sardı. Oda solmaya başladı, hastane duvarları sise karıştı. Her şey kararmadan önce Zahra'nın gördüğü son şey, onu izleyen figürün gümüş gözleriydi, nefretle değil, bir uyarıyla. Kendi yatağında uyandı. Sabah, güneş ışığı pencereden içeri süzülüyordu. Garip hastane, parlayan ebe, kanatlı varlıklar hepsi gitmişti. Bir rüya mıydı? Aşağı baktı. Kollarında, hala parlayan bir beze sarılı yeni doğan çocuğu yatıyordu. Hilal işareti gitmişti, gizlenmişti ama Zahra, derinin hemen altında hala orada olduğunu biliyordu. Alnından öptü, gözyaşları yanaklarından akıyordu. Adın Nor, diye fısıldadı ve seni sahip olduğum her şeyle koruyacağım. Ama çok uzakta, perdenin ötesinde, cinlerin gizli aleminde, uzun figür hastanenin en yüksek kulesinde durmuş, siyah bir su havuzundan insan dünyasını izliyordu. Sınav başlasın, diye mırıldandı. Zahra'nın yeni doğan oğlu Nor ile insan dünyasına dönmesinden bu yana 3 yıl geçmişti. Daryabat yüzeyde değişmemişti, tozlu yolları, karga sesleri ve sabah sisi gibi asılı kalan söylentileriyle uykulu bir köy. Ama Zahra için hiçbir şey aynı değildi. Artık kendisi için yaşamıyordu. Dünyası artık, yıldız ışığı gözleri ve sessizlik içinde parıldayan bir ruhu olan küçük çocuğun etrafında dönüyordu. Nur köydeki diğer çocuklardan daha hızlı büyüyordu. İkinci doğum gününde tam cümlelerle konuşabiliyordu. 3 yaşında hiç öğretilmeden Kur'an ayetlerini okuyabiliyordu. Hafızası kusursuzdu. Bir önceki gecenin rüyalarını canlı ayrıntılarla hatırlıyordu. Alevli koridorların, kanatlı yaratıkların ve yüzen kulelerin rüyaları. Zahra onu korumak için elinden gelen her şeyi yaptı. Onu asla gözünün önünden ayırmadı. Alnındaki, ay ışığında parlayan hilal şeklindeki doğum lekesinin belirsizliğini gizlemek için, sıcak günlerde bile ona yün bir şapka taktırdı. Ve her şeyden önce, o geceden asla bahsetmedi. Kendine bile. Ama köyde bir şeyler değişmişti. Nor yanından geçtiğinde, hayvanlar huzursuzlaşıyordu. Köpekler çılgınca havlıyordu. Kargalar tepede dönüyordu. Köyün imamı, Maulvi Kerim adında sessiz bir adam, Zahra'nın evini giderek artan bir endişeyle izlemeye başlamıştı.
Sonra rüyalar başladı. Zahra bir gece uyandı, ter içinde, nefesi boğazında düğümlenmişti. Rüyasında köyün üzerinde yükselen siyah bir güneş görmüştü. Her şeyi gölgelere boğuyordu. Nor, ya da yalnız başına duruyordu. Kolları gökyüzüne uzanmış, bulutları sarsan kelimeler fısıldıyordu. Aynı gece, Nur'u dışarıda buldu yalınayak, bahçede durmuş, gözleri kapalı, anlamadığı bir dilde fısıldıyordu. "Nor!" diye bağırdı, kolundan tuttu. "Ne yapıyorsun?" Gözlerini kırpıştırdı ve şaşkınlıkla ona baktı. "Beni çağırıyorlardı anne. Ateşli yerden. Bana da ait olduğumu söylediler." Kanı dondu. Cinler. Unutmamışlardı. Zahra elini daha sıkı sıktı. "Onları asla dinlememelisin. Beni duyuyor musun Nor? Asla. Hiçbir zaman." Çocuk şimdi korkmuş görünüyordu. Ama bana yalan söylediğini söylediler. Kalbi kırıldı. Onlar yalancıdır Nor. Aldatıcıdırlar. Sen benimsin. Sen bu dünyaya aitsin. Yavaşça başını salladı ama Zahra'nın gözlerinde kafa karışıklığını ve korkuyu gördü. Birkaç gün sonra Maulvi Kerim onun evine geldi. Zahra onu nazik bir gülümsemeyle karşıladı, oğlu arkasında sessizce oynuyordu. Ama imamın yüzü ciddiydi. "Zahra," dedi yumuşakça, "saygısızlık etmek istemem. Ama insanlar konuşuyor. Evinin yakınında tuhaf şeyler olduğunu söylüyorlar. Gökyüzünde ışıklar. Geceleri fısıltılar. Bahçenden geçmeyi reddeden inekler." Zahra yutkundu. İnsanlar her zaman konuşur, Maulvi sahip. Özellikle de bir kadın yalnız yaşıyorsa. İmam onun yüzünü inceledi. "Oğlun. Nor o farklı. Onu saatlerce ayı izlerken gördüm. Ağaçlarla konuşuyor. Toprağa benim bile tanımadığım semboller çiziyor. O sembolleri daha önce gördüm açılmaması gereken kitaplarda." Zahra gerildi. "Ne demek istiyorsun?" İmam sesini alçalttı. "Korkarım görünmezler tarafından dokunulmuş olabilir. Onu korumalısın. Ama aynı zamanda hazırlanmalısın. Işığı kıskanan güçler var. Eğer onu ele geçirirlerse bu dünya bile güvende olmayacak." Zahra gözyaşlarını tutmaya çalıştı. Bir yemin ettim. Onu saklayacağım. Onu güvende tutacağım. Maulvi Kerim masasına küçük bir şişe çörek otu yağı ve rulo yapılmış bir parşömen koydu. "Her gece bunu oku. Yağı alnına sür ve onu kuyunun yanındaki kadim ağaçtan uzak tut. O yer bir geçiş noktasıdır." Zahra titreyen elleriyle başını salladı. Ama Nor zaten rüya görüyordu. O gece Zahra ayetleri okuyup yanında sessizce ağlarken Nor'un ruhu dolaşıyordu. Rüyasında imamın uyardığı o ağacın altında duruyordu. Kabuğu simsiyah yanmış, yaprakları hayaletimsi mavi ışıkla parıldıyordu. Dallardan bir ses yükseldi.
Perdenin çocuğu kim olduğunu biliyor musun? Nur yukarı baktı. Ben Nur'um. Annem buraya ait olduğumu söylüyor. Ağaç güldü. Yüzlerce fısıltının rüzgarda taşınması gibi geliyordu sesi. Sen anahtarsın, küçük olan, her iki kapıyı da açabilecek olan. Ateşte doğmuş, ışıkta büyütülmüş, cinler sonsuza kadar beklemeyecek. Ağacın köklerinden iki parlayan göz açıldı. Ve Nur çığlık atarak uyandı. Zahra yanına koştu, onu sıkıca tuttu, yanan derisinin üzerine dualar fısıldadı. Dışarıda rüzgar uluyordu. Ve çok uzakta, görünmezlerin aleminde, hastanedeki uzun figür bir kez daha siyah su havuzunun önünde duruyordu. Çocuk uyanmaya başlamıştı. İşaret parlamaya başlamıştı. Ve dünyalar arasındaki perde yırtılmaya başlamıştı. Daryabat üzerindeki gökyüzü tuhaflaşmıştı. Bulutlar bir zamanlar tembelce süzüldükleri yerde spiraller halinde dönüyordu. Hayvanlar barınaklarını terk etmeyi reddediyordu. Kuyular bir gecede kurudu ve köylüler gece yarısından sonra ağaçların arasından geçen gölgelerden bahsediyordu. Zahra biliyordu artık cinlerin dönüp dönmeyeceği değil, ne zaman döneceği sorusuydu. Ve cevabın şimdi olduğundan korkuyordu. Nur değişmişti. Artık diğer çocuklar gibi oynamıyordu. Çizimleri Zahra'nın anlamadığı semboller gösteriyordu: bir kapının etrafındaki alevler, gökyüzündeki bir kule, kendi yüzünün ışık ve gölgeyle ikiye ayrılmış hali. Bazen, üzgün olduğunda, ışıklar titrer, aynalar çatlar veya odada şiddetli rüzgar dönerdi. Zahra onu korumaya çalıştı. İmamın verdiği her talimatı uyguladı, ayetler okudu, sedef otu ve tütsü yaktı, her pencereyi Kur'an'dan muskalarla kilitledi. Ama Nur artık sadece bir çocuk değildi. İki dünya arasında bir geçit haline geliyordu. Ve her ikisi de onu çağırıyordu. Bu Recep ayının 7. gecesi oldu. Zahra yine sessizliğe uyandı. Nur'un doğduğu geceki o boğucu sessizlik. Hemen anladı, buradaydılar. Nur'un odasına koştu. Boştu. Pencere açıktı, perdeler yırtık kanatlar gibi rüzgarda çırpınıyordu. Ve yatağında, siyah külle yazılmış tek bir kelime vardı. Don. Zahra düşünmedi. Yalın ayak köyden koştu, caminin yanından, kurumuş kuyunun yanından doğrudan kadim ağaca. Ve orada onu gördü. Nur ağacın altında duruyordu, gözleri gümüş gibi parlıyor, elleri gökyüzüne kalkmıştı. Etrafında yanmayan alevler dönüyordu, mavi ve yeşil, hastanenin renkleri. Üstünde, gökyüzünde bir yarık gibi bir yırtık açılmıştı. Ötesindeki cinler alemini gösteriyordu: yüzen kuleler, karanlık nehirler ve sessizlik içinde izleyen kanatlı yaratıklar. Yanında duran uzun figürdü. Hastanedeki aynı figür. Değişen gölgelerle örtülü, elini Zahra'ya doğru kaldırdı. O bizim, senin dünyanda kalması asla tasarlanmamıştı. Yemin ettin Zahra. Zahra'nın nefesi sığdı. Bir adım öne çıktı.
Ve tuttum. Her kelimesini tuttum. Ama ben onun annesiyim ve şimdi onu kaybetmeyeceğim. Figürün sesi koyulaştı. O zaman seçmelisin. Alemler parçalanıyor. Her ikisine de ait olamaz. Eğer seninle kalırsa, cinler dünyası çökecek. Eğer bizimle gelirse senin dünyan sağlam kalacak. Ama onu bir daha asla göremeyeceksin. Nur ona dönüp baktı. Yüzü hala onun bebeğiydi. Hala atkısına sarılıp yıldızların neden parladığını soran çocuktu. Anne, dedi yumuşakça, senden ayrılmak istemiyorum. Zahra dizlerinin üzerine çöktü, gözyaşları yüzünden akıyordu. O zaman kal. Kaçarız. Saklanırız. Onlar ne yaparsa yapsın umursamıyorum. Ama Nur başını salladı. Eğer kalırsam herkes zarar görür. Rüyalarımda gördüm. Ateş ağaçları yiyecek. Köy gölgelerde boğulacak. Ben köprüyüm anne. Ve köprüden geçilmeli. Zahra yıkıldı. Sensiz yaşayamam. Nur ona doğru yürüdü, diz çöktü ve küçük elini kalbinin üzerine koydu. Ama bana inancı sen öğrettin. Sevgiyi sen öğrettin. Ve senin sayende korkmuyorum. Rüzgarlar kükredi. Gökyüzündeki yırtık genişledi. Ötesindeki cinler sessizce izledi. Zahra gözlerini kapattı. Sonra ayağa kalktı. Beni alın yerine. Rüzgar bile durdu. Cin figürü başını eğdi. Zahra öne çıktı. O hala bir çocuk. Geçen ben olayım. Bırakın o normal bir hayat yaşasın. Bırakın ışıkta büyüsün. Bedelini ben ödeyeceğim. Uzun bir sessizlik. Sonra cinler eğildi. Öyle olsun. Annenin sevgisi kaderden daha güçlü bağlar. Nur'un etrafındaki alevler yok oldu. Alnındaki işaret soldu. Gökyüzündeki yırtık karardı, sonra tekrar genişledi, şimdi Zahra'ya dönüktü. Son bir kez Nur'a döndü. Gözyaşları içinde gülümsedi. İyi yaşa Nur ve ışığını asla unutma. Sonra cinler alemine yürüdü. Gökyüzü arkasından kapandı. Nur annesini bir daha asla görmedi. Ama her dua ettiğinde, her kadim ağacın altında oturduğunda, rüzgarda onun sıcaklığını hissederdi. Şifacı oldu, ışık çocuğu olarak tüm topraklarda bilindi, hastalıkları iyileştirdi, kalpleri onardı, kimsenin anlamadığı kelimeler fısıldadı. Nereden geldiğini kimseye söylemedi. Ama bazı gecelerde ay yüksekte ve rüzgar sessiz olduğunda, havada onun sesini duyduğuna yemin ederdi. Seninle gurur duyuyorum Nor. Ve çok uzakta, insan eliyle yapılmamış bir hastanede, bir kadın parlayan koridorlarında yürüyordu. Cinlerin ruhlarını iyileştiriyor, oğlunu görünmezden sonsuza dek izliyordu.